Aynen öyle. Bu uçak kiralandı, doğru mu bizim için?
İyi de dönüş dönüşü nasıl vardı? Tivat uçuşu iptal oldu. Bizi otele götürdüler. Sabah tekrar uçağa binmek üzere bizi aldılar otelden. Havalimanına getirdiler ama uçak yok. Mağduriyetimiz bu yani.
E, ne diyor yetkililer, ne diyor bununla ilgili?
Yetkili yok. Çünkü Air Montenegro şirketinin burada bir yazıhanesi ya da yetkili kimsesi yok. Havaş'a atıyorlar suçu. Havaş'ta başka bir turizm şirketine. En sonunda polis geldi. Polis arkadaşlar burada yardımcı olmaya çalışıyorlar ama bir çözüm yok yani.
Beş değil yani o zaman uçak, doğru mu? Biz onu bilmiyor işte. Biz gelsin bilmiyor. Yani biz... Abi o zaman biz burada niye bekliyoruz ki? Biz de sıraya geçelim. Tabii. Sessiz olun.
İptali yolcuları
Biraz evet, evet, biz burada.
Sizin, sizin gideceğiniz havayolu iptal etti uçakları. Yeni bir havayolundan uçak kiraladı.
Beyefendi duyulmuyor sesiniz. Duyulmuyor.
Yeni havayolundan uçak kiraladı havayolunuz. Ben de yolcu listelerini bekliyorum. Bize verdikleri zaman sizi kabul etmeye başlayacağız.
Beyefendi şu an şöyle bir durum var. Bence hemen netleştirmek için bir mücadeleye girelim. Çünkü burada hem beyefendi daha kaç aylık bebeğiyle yirmi dört saattir burada biz oradan oraya gidiyoruz ve her açıklama yapan bize aynı şeyi söylüyor.
Air Montenegro yolcuların isim listesini bekliyoruz.
Bakın.
Tamam, ne, ne zaman gelecek?
Havayoluyla görüşüp size cevap vereceğim. Şu an
Beyefendi liste neden bu kadar bekleniyor? yirmi dört saat liste belli.
Ama bakın olarak sorumluluk almıyorlar. Lakin biz yirmi dört saattir burada üç yüz kişi mağduriyet yaşıyoruz ve daha yeni haberleri Lütfen.
Bir Türkiye Havaalanı yani. Kalkıp...
Bu biz burada temsilciliği yok, sorumluluk almıyoruz diye bir durum değil. Burada üç yüzden fazla insanın mağduriyeti söz konusu.
beş yüz kişi ablam.
Ve burada gelmişler bize diyorlar ki daha beş dakika öncesinde haberimiz oldu. Biz bunu yolcular olarak kabul etmiyoruz. Evet, şirket suçlu ama buradaki sorumlular da bu sorumluluktan kaçamazlar. Lütfen bunu da yayınlayın. Burada çünkü bir mağduriyet
yirmi dört, yirmi dört saattir burada bekleyen yolcuların listesi nasıl belli olmuyor? T G S diyor ki beş dakika önce bana geldi liste. Biz yirmi dört saattir burada bekliyoruz ya, nasıl liste beş dakika önce gelebilir? Yani kimse bu açıklaması var mı bunun?
Ve kaç günden beri burada?
Dün saat on beş otuz, şöyle bir dakika.
Dün yediden beri buradayız.
Bir dakika, bir dakika. on beş otuzda biz uçacaktık. Ee, bize ilk geldi yirmi dakikalık bir rötar var. Sonra bir saatlik rötar var. En, sağ, en son saat on sekiz otuzda on yedi on beşte uçacak diye bir bilgi var. Yani güncelleme bile yok. Resmi kimse yok. Gelip bir açıklama vermiyorlar. Sonra en son belli oldu ki uçağı, e, uçağın kanadına bir kuş girmiş. Bizi otele götürdüler. Bugün saat dokuzda bizi buraya getirdiler hepimizi otobüste. Köleymişiz gibi böyle bir daha davranıyorlar. dokuzda getirdiler, saat birde gideceksiniz ama sonra kimseden açıklama yok. Saat birde uçak, Sonra bir saat e, bir de uçağın iptal olduğu söylenildi. En son gidiyoruz e, Mercure Travel'in önüne. Air Montenegro'dan ilk onlar sorumluydu. Sonra bizden çıktı olay. Havaş'ta değil artık T G S'ye geçti. T G S de diyor ki benlik bir şey yok. Yani ortada muhatap yok. E, ortada kimse yok. Kimseyle iletişim sağlayamıyoruz. Ve e, niye atıyorsunuz yani?
Otorite
Никто, никто не берет ответственность. Сейчас он идет.